Yardımcı olacağım size.
Bakın, bir şey diyeceğim, bir şey yok. Kimseye bir zararım yok. Sadece yanlış anlaşıldım. Ben dilenci değilim. İnsanlık konusunda bir kez daha hayal kırıklığına uğradım.
Tamam, yardım edeyim sana Yardım edeyim sana ben.
Görüyorum ki çaresizliği hiç tatmamışsınız hayatınızda.
Yok, edeyim sana. Edeyim sana ben.
Hayır, ne
Yok kızım, yavrum. Ya ben edeyim sana yardım. Ne istiyorsun?
Var mı bundan daha?
Yok, hayır ne? Ya ben sana tamam Vali Bey.
Tamam efendim.
Vali Bey şunu bir şey yapsana.
Kendisi? Sen nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun? Sen nerede oturuyorsun?
Hayır, gel kızım gel.
Gel. Ablacığım gel.
Gel gel. Gel sen.
Gidin başımdan, gidin başımdan.
Al işte bunu parayla al sen kızım, al işte. Bir şey, başka bir işte başka ne yapacağım? Onları sen kendin.
Bakalım yardımcı
Yok al al düşürme parayı cebinden düşürme orada epey para. Tamam.
İyi günler diliyorum size, saygılar sunuyorum.
Düşürmesin cebinden parayı.
Hayır hayır, bakın öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Yani ben size bu konuyla ilgili yardımcı olacağım ya, bakın korumalarını vereceğim
Artık istemiyorum. Artık istemiyorum. İstemiyorum. Gerçekten.
Ama o yanlış anlamıştır siz yani anlamamış olabilir, iletememiş olabilirsiniz derdinizi.
Yok, istemiyorum. Yok, gerçekten. Büyük bir ihtimal yanlış anladı, istemiyorum.
Ama bu şekilde çözemeyiz ki.
Yok yok zaten bir şey yaptığım yok, tamam, bir şey yaptığım yok kimseye.
Önemli olan sorunlarımızı çözmek.
Evet, büyük bir yanlış anlaşılma oldu ortada, o kadar.
Bakın. Buna gerek yok ablacığım. Bakın, Ben size yardımcı olacağımı ifade ediyorum bu konuyla ilgili.
Evet, bir şey yok zaten. Ben de teşekkür ediyorum. Bir şey yapmıyorum.
Ha bak ben sana bir şey kesin demiyorum ablacığım. Buna gerek yok yani.
Ama buna gerek yok diyorsunuz. Neye gerek
Bakın ben yardımcı olacağım size.
Bakın, bir şey diyeceğim, bir şey yok. Kimseye bir zararım yok. Sadece yanlış anlaşıldım. Ben dilenci değilim.
Ama sen-
İnsanlık konusunda bir kez daha hayal kırıklığına uğradım.
Tamam yardım edeyim sana ben.
Görüyorum ki çaresizliği hiç tatmamışsınız hayatınızda.
Yardım edeyim sana ben. Yok, edeyim sana. Edeyim sana ben.
Hayır, ne istiyorsun?
Yok kızım yavrum.
Ne
Ya ben edeyim sana yardım.
Sayın Valim, haberiniz var mı bundan daha?
Yok hayır ne? Ya ben sana tamam Vali Bey.
Tamam efendim ben nereli kendisi?
Vali Bey şunu bir şey yapsana.
Sen nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun? Sen nerede oturuyorsun?
Hayır, gel kızım gel.
Gel. Ablacığım gel.
Gel gel. Gel sen.
Gidin başımdan, gidin başımdan.
Sizden ne talep olmuştu?
Ya ilaçlarımı getireceğim yurt dışından dedi, imkanım yok dedi. Biz de yardımcı olduk ona. Şimdi diyor siz getir. Vali Bey diyor ben ilgileneyim diyor ama alındı kızcağız. Biz gene şimdi yardımcı oluruz ona gene.
Herhalde para.
Hayır, şimdi üniversite okuyormuş. Biz kendisine yardımcı olup destek veririz.
Evet.
Dert değil, sıkıntı da.
Tabii biz yani ilaçlarını alma noktasında yardım.
Sayın Bakan, bu Mimar Sinan'ın 500 yıl önce kullanmış olduğu taşlar sül oldu. Midye kabuklarının.